Yayınıma hoş geldiniz. Şanlı ordumuz Suriye'de yeni bir harekata başlayacak. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Menbiç ve Tel Rifat'ı temizleyeceğiz açıklaması gündemin tabii ki en üst sıralarına yerleşti. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekatlarında iki harekatta da özellikle Türkiye Menbiç'i de alıp özellikle buradaki terör oluşumlarına son verecekti. Obama yönetimi bile o dönem verdiği sözleri tutmadı. Yani müttefiki gördükleri Türkiye'ye karşı yalanı tercih ettiler. Tabii ki Türkiye artık sözlere ve beyanatlara bakmıyor. Daha sonra Suriye'nin kuzeyindeki terör oluşumlarına karşı başlattığımız operasyona Amerika Birleşik Devletleri en üst tavandan itiraz etmiş ve operasyon başarıyla devam ederken Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Pence Türkiye'ye gelerek belli vaatlerde bulunmuştu. Yeni harekatın parolası şu şekilde: tüm kuzey hattını oluşturan bölgede 30 kilometrelik ende bir güvenlik kuşağı oluşturmak. Biz bunu zaten Suriye'deki iç savaş olduğunda halkın güvenli bir bölgede yaşayabilmesi için tüm koalisyon ortaklarına bu teklifle gitmiştik. Ama Türkiye'yi istikrarsızlığa boğmak isteyenler, göçmen sorunundan nemalanmak isteyenler, bölgede kirli emelleri olan emperyalistler bu sözlerimize kulak tıkamıştı. Yayının başında dedim ya, artık sözlerin ve beyanatların kifayetsiz olduğu günlerdeyiz. Özellikle Suriye'deki 5. Harekatın ayak seslerini bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız Tel Rıfat ve Menbiç temizlenecek, artık başlıyoruz demişti. Bu sözler harekatın başlangıcını tabii ki ilan eder gibiydi ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının olduğu günün akşamı saatlerinde dün topçu atışları, SİHA'lar ve çoklu roket atarlar Suriye'deki PKK hedeflerini vurdu. Özellikle Minni Hava Üssü, PKK'lıların birçok oradaki askerlerin barındığı, üsleştiği bir bölge topçularımız tarafından orası vuruldu ve PKK'lılar etkisiz hale getirildi. Özellikle Aynel Arap'ın doğu tarafı, bunun yanında Tel Rifat'ın PKK'lıların kurduğu savunma hatları topçular tarafından yoğun bir şekilde vuruldu. Tabii ki bu yapılan saldırılara karşılık oradaki terör unsurları sivil insanlara saldırmayı her zamanki gibi tercih ettiler.
Evet, Sayın Erdoğan'ın harekat açıklamasıyla ortam ısınmış, Türkiye'nin ateş destek vasıtaları terör hedeflerine nefes aldırmadı. Bunun yanında Suriye Milli Ordusu'nun da bölgede en son gözdağı tatbikatı Elbap'ta gerçekleşti. Böylelikle biz harekata hazırız mesajı verildi. Gerçekten önceki dönemlere göre Türk ordusu tarafından eğitilmiş ve donatılmış birliklerle harekata öncülük edecekler. Türk Silahlı Kuvvetleri de harekata katılacak. Eşgüdümlü yapılacak bu harekat. İşte bu harekat çok önemli. Özellikle Tel Rifat'ın alınmasıyla çevredeki bizim Fırat Kalkanı Harekatı ve Zeytin Dalı Harekatı ile aldığımız bölgelerin güvenliği sağlanmış olacak. Menbiç de hakeza aynı. Menbiç ve Tel Rifat'ın alınması bölgede bir rahatlamanın adresi olacak. Daha sonra Kobani diyorlar ya, asıl adı Aynel Arap. Oraya yöneleceğiz. Şimdi Pentagon. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri sözcüsünün yaptığı açıklamaya değinelim. Neymiş efendim? Endişeliyiz diyorlar. Ne için endişelisiniz? Siz NATO üyesi bir ülke değil misiniz? Türkiye ile yıllarca NATO içerisinde birçok faaliyette bulunmadınız mı? Yani Türkiye'nin harekatının Amerika Birleşik Devletleri'ni endişelendirmesi için bir nedenin olması lazım. Yani terörün yanında mısınız? İşte bu endişeyi sözü tabii ki terörü beslediklerinden. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye defaatle verdiği sözleri tutmadığı için ve bize verdiği sözleri tutmadıkları gibi özellikle son dönemde haksız eleştirilerle Türkiye'nin üzerine geldikleri için ve Türkiye'ye karşı hasmane tutumlarını sergiledikleri için iletişimin de çok güçlü olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle Türkiye'ye F-16'ların tedariki konusunu iyice uzattılar, uzattılar. Ama Kongre'nin ve Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin tabii ki Türkiye'yi tamamıyla kaybetmemek ve silah pazarında Türkiye'de elinden kaçırmamak adına F-16 Viper 70 blok sistemleri Türkiye'ye vereceği söyleniyor. Ama şu bilinmelidir ki özellikle Türkiye'ye karşı 15 Temmuz'daki komplonun, o darbenin arkasındaki güç olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nin gecikmiş ziyaretine karşılık o gün Sayın Cumhurbaşkanımızın bakışı çok şey anlatıyor. İşte bu sürece baktığınızda, yaşananlara baktığınızda Türkiye geleceği için, Türkiye bekası için özellikle en uygun konjonktörü yakalamış durumda. Nedir bu konjonktör? Şimdi Ukrayna ve Rusya savaşı var ve Türkiye'nin jeopolitiği o kadar önemli ki, o kadar önemli bir yerdeyiz ki Türkiye'nin tavırları bölgedeki savaşların gidişatını etkiliyor. Türkiye'nin verdiği SİHA'lar olmasaydı, özellikle Ukrayna ilk şok dalga saldırısına uğradıktan sonra düşmana hava kuvvetleri olarak cevap veremeyecek Ve özellikle kendisini çok rahat gören Rus birliklerinin Kiev'e inişi hızlanacaktı. Ama Türkiye'nin tabii ki zamanında sattığı SİHA'lar özellikle Buça ve İrpin şehrine, yani Kiev'in son direnç hatlarına ulaşan Rus birliklerinin hem lazer işaretlemeyle topçular tarafından imhasına hem de TB2 SİHA'larımızın özellikle kendi inisiyatifleriyle yaptıkları saldırılarda onlarca Rus tankının imhasına yol açtı. Tabii ki bu havadan yedikleri saldırılar Rusların direncini kırdığı gibi moral üstünlüğünün tekrar psikolojik üstünlüğün neredeyse Ukrayna tarafına geçmesine neden oldu. Libya'da, Suriye'de ve Karabağ'da birçok bölgede yaşanan sıkıntılar, yani orada yaşanan özellikle TB2'ler karşısında Rusların yaşadığı büyük sıkıntılar bizzat Ukrayna'da da kendini gösterdi. Yani Türkiye'nin gücünü, dijital askeri gücünü o mekanik silah sanayinden dijital ve teknolojinin en uçta kullanıldığı silah sistemlerinin üstünlüğünü Rusya burada kabul etti. İşte bu sebeple Türkiye öyle hamleleri var ki, Türkiye'nin öyle adımları var ki önemli ve kuvvetli çıkarımlar çıkarmamız lazım. Yani Türkiye, İsveç ve Finlandiya gibi iki ülkenin Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin hararetle NATO'ya katılma taleplerine karşı Türkiye iki ülkeden PKK ile mesafe koymalarını istedi. Ayrıca Türkiye'nin veto etkisiyle iki ülkeye NATO kapılarının kapalı olması şu an Batı'nın bize mecbur olduğunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna Savaşı olurken Türkiye'yi yanından koparmak istemiyor. Bir taraftan da Rusya penceresinden bakalım. Savaş sırasında denge siyaseti güderek özellikle Ukrayna'da bir tarafın değil iki tarafın da yanındayız, yani barışın yanındayız diyen Türkiye'nin denge siyaseti prim yaptı. Özellikle Rusya, Ukrayna ile görüşmelerinde Türkiye aracılığıyla gerçekleştirmekte ve en başarılı buluşmayı da Türkiye'de yaptık zaten. Özellikle Antalya'daki forumda. Şimdi Türkiye denge siyasetiyle önemli bir koz elde etti elinde. Türkiye'nin böyle bir gücü varken harekat içinde bu güzel ortamda oluşmuş oldu değil mi? Yani Suriye harekatı için müthiş bir konjonktör oluştu Türkiye'ye. Yani Türkiye'ye verilecek tepki en az olacak. Bu da harekatımızı durduracak bir tepki olmayacak. İki tarafın da bize muhtaç olduğunu görüyoruz. Türkiye bu sefer kararlı. Verilen sözlerin hiçbir şekilde tutulmadığı, Tel Rifat'ın ve Menbiç'in terör otağı haline getirilmeye çalışıldığı bu günlerde artık Türkiye gerekeni yapmaya giriyor. Harekatın ayak seslerini yayının başında dediğim gibi topçu, roket atar ve SİHA saldırılarıyla gördük. Peşi gelecek. Kara harekatı düşman uçaklarla da vurulduktan, eş zamanlı topçular ve roket atarlarla vurulduktan sonra kara harekatıyla tabii ki düşmanı bozguna uğratacağız. Size şunu söylemek istiyorum. Özellikle Tel Rıfat ve Menbiç'in hızlı düşeceğini düşünüyorum.
Zeminin düz olması, harekatımız için avantajlı olmamızı ve askerlerimizin çok profesyonel olması Suriye Milli Ordusu'nu eğitmemizde çok önemli. Ama tabii ki şu ihtimalde önemli. Özellikle Suriye Milli Ordusu birliklerinin ellerinde Stinger hava savunma sistemi olması gerekiyor. Rusya'nın olası muhaliflere saldırısına karşılık muhaliflerin kendilerini, Suriye Milli Ordusu'nun kendisini koruyacak hava savunma sistemlerine ihtiyacı var. Türkiye ile eşgüdümlü bu operasyon yapılırken özellikle Korkut, Hisar A, Hisar B ve Hisar O sisteminin tamamlanan bazı tabii ki ürünleri varsa sahada bunları da görmek istiyoruz.